Bugün sizlerle birlikte Yakup'la Murder Mystery 2 oynuyoruz. Ay neydi bu oyun?
Gel gel gel.
Cinayet Gizemi 2 oynuyoruz.
Eğil iyicene.
Evet, Cinayet Gizemi 2 oynuyoruz.
Eğil diyorum, kalkıyorsun sen de.
Ben Masumum, Yakup,
Dur, çık çık. Şerifim.
Şerif.
Kız orada iki kişiyi öldürdü. Ama öldür bu.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Öldüm. 25 ve 25 like 10 abone bekliyorum.
Kendim yükledim. Bir haftada bir tane yükler gör.
25 like 10 abone. Ne kadar az.
Ya daha yeni mi çıkıyoruz video? Kanalım yeni arkadaşlar. <laughs> Ağlayacağım. Şöyle.
Nerede lan bu?
Katil kim biliyor musun?
Bakalım.
Biliyorum, gördüm.
Gördün mü?
Kız.
Bu sefer de bacaklarını
Bak bu kız. Hayır, başka kız. Bak bak.
O kadar. O elinde şey bıçak var bir tane.
Ama mavi. Kendisi de mavi. Ha.
Vurdum.
<laughs>
Arkadaşlar buna bir önceki elde de vurdum. Onu daha videoya giremedik.
Evet. Evet.
Vurdum.
boyda.
Gel bir dans edelim şöyle.
Artık böyle.
Ben oturacağım.
Gel.
Arkadaşlar 400 Robux alacağım.
Oğlum.
Onun haberi vereyim.
Ve bana paylaşabilirse paylaşacağım. Arkadaşlar yorumlara lütfen Robux, birisine Robux
Neredesin?
Boyadı.
almayı yazmayı unutmayın. Bilmiyoruz çünkü biz.
Arkadaşlar ben almaya çalışıyorum.
Boyarsa ben.
Olmadı bir türlü. Ben kısacası 400 Robux alacağım ama yani ben kendi paramla alacağım. Sizden para istemem. Ama nasıl alındığını bilmiyorum.
Belki bana da Robux alabilir.
Yani evet olabilir.
Bilirsek internetten bakacağız. Nasıl birisine Robux veriyor.
Yalnız o kızın bıçağı güzelmiş lan Shakira.
Aynen.
Şu kıza trade atayım bakayım. Bir şey verir mi?
Bana bir tane bir straight atmıştı ya.
Ha, kıza trade attım. Giga chat bıçağı verdim.
Nesi?
Masum.
Yemin et.
Yemin ederim.
Bir çık oradan. Çık bir.
Bir dakika dur dur. Trade yapıyorum şu an. Trade yap. Ya ben öldüm ya.
Trade.
Arkadaşlar öldüm. Ve yeni silahımız hayırlı uğurlu olsun bize.
Neden ki?
Güzel bir silah aldım çünkü. Şerif misin?
Evet Şerif. Şerif değilim. Silah aldım. Başka bir silah.
O kız kız. Ya.
Ya
Ya nasıl öldüremedin onu? Bak yeni silah nasıl?
bana trade al.
Bak yeni silah nasıl? Puh gel.
Olsun.
Bak yeni silah nasıl? Envanterim bak.
Bakayım bir dakika.
Birisi bedavaya verdi.
Bana onu ver, sana Baran'ın verdiği bıçağı vereyim.
Yok, bu daha değerli.
Lütfen.
Kız bitirdi lan oyunu. Victor aldı.
Bir şey diyeceğim. Peki bana bir yeni bir bıçak verir misin? Ondan daha güçlü sana o bıçağı versem.
Giga Chat bıçağı var, vereyim ama oyunun en güçlü bıçağı.
Olur. Ben de sana o bıçağı vereyim.
Ama bu bıçağı yok, vermem.
Ya.
Bu çok güzel beyaz bak bu.
Ama ben daha yeni oyunu bu.
Bak bu çok güzel. Bunun yanındaki. Bu. Bu çok güzel.
Ya küstüm.
Oh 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 bir dakika.
Bak.
Kızlara vereceğim şey
Daha güzelini yapmadım ki.
Eymen.
Hayır veremem.
Bir dakika dur ben şu aha yeni oyuna yeni
Yes. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şu yeni gelen bıçak var ya dalga.
Evet.
Bir adam o var.
Dalga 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 dalga.
İsteyeceğim de please istesem verir mi acaba?
Ben atamıyorum takas.
Dalgalanıyor. Ne nasıl o şarkı?
Söylemiyoruz rollerimizi.
Tamam.
Ben bir şey diyeceğim. Ben Eymen'den kaçacağım.
Ben de sana kaçacağım.
Dalga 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 dalga.
Ne yapıyorsun ya?
Dalga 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 dalga.
Siz kesin sen katilsin.
<laughs> Yok.
Dalgalanıyor. Hayır o çirkin.
Bu.
O da çirkin.
Arkadaşlar şirketi görüyor musun?
Yok.
Geldik beni öldürdü.
Hayır ya. Aa, şu güzel duruyor.
Ha gelip iyi olur zaten.
Bu ne? Dog.
Hı.
Bu da.
Aa bu ne?
O reklamını aldım.
O da.
Vur.
O ne?
Hayır. Git.
Ne yapacağız bunlarla? Allah aşkına.
Zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla.
Koyulmuyor.
Öldür onu.
Boş boş.
Nasıl izliyor?
Öyle yarına öyle direkt full zıplama. Biraz böyle ya insan.
Neyse şey yapalım.
Aman.
Gitme oradan, gitme gitme.
Oha bu ne?
Ha git oradan.
Ey ne oldu ona?
Git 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 git.
Senin
Ama ikimiz de aynı anda öldürmedik mi?
<laughs> Arkadaşlar.
Bunu boyayacağız. Yeşil şeye boya.
Ben olsam vururum ya.
Onlara boyama. Bence bu renge boya.
Kıza helal olsun. Bir alkış kıza. <laughs> Ay beni sinir etmeyi çok seviyorum.
Efendim?
Enes gelin 2 dakika üstünüzü değiştirin. Annem valize koyacağım onları.
Kalkın.
Şimdi mi gidiyoruz?
Evet, biz de gideceğiz, toparlanıyoruz.
Giyinelim mi babaannem gibi?
Bir şey diyeceğim Yakup. Sana nasıl istek atabiliyorum?
Nasıl yani?
Sana nasıl istek atabiliyorum?
Onu da şimdi ne renk yap biliyor musun?
Ha?
Renk.
Bilmiyorum ki.
Renk.
Nasıl bilmiyorsun? Sen başkalarına istek atıyorsun.
Hayır.
Ya arkadaşlık isteği mi?
Evet o renk yap.
Evet.
Hiç güzel değil.
At fer isteği atıyorum.
Konuşma o zaman.
Hayır. Sana bıçak falan veriyorum ya. O
Trade de.
Ne renk?
Trade'e bas atılıyor.
Nereye?
Sarı renk olsun.
Bak buna bas. Gireceğim. Buna basacağım.
Ver ben seçiyorum.
Bir daha bana göstersene.
Bu ne?
Bak gireceğim.
Zor.
Basacağım.
Hayır hayır yeşil seçme.
Nereye gideceğim?
Sen yaptık bir tane.
Bak. Şşt, bak bak.
Bundan seç.
Buna gireceğim.
Vay.
Tıklayacağım. Bu kadar.
Oo evet.
Vay.
Bende o yok ya.
Var.
Ha pardon.
He ben telefonu oynadığım için farklı.
Takas.
Vay.
Takas attım sana, kabul et be.
Vay.
Alansın ha.
Niye ne yapacaksın? At bir daha at bir daha at.
Bir at.
Ne yapacaksın? Ne vereceksin?
Hangisini?
Tuşlar mavi olsun.
Ha.
Ne istiyor?
Bunu izleyeyim mi?
Siyah olsun tuşlar ya da sarı mı olsun?
Bunu vereceğim. Da kazıklanıyorum boşver.
Patili patili.
Ben. Sen mi katil?
Lan ben katil değilim, hayır.
Hayır, gel buraya.
He.
Kime vursam acaba?
Gel hadi vur, hadi gel vur. Bak arkamda katil, şu kız katil. Bak bak elinde bak şu. Kırmızılı. Ha o katil.
Nerede? Aman.
Ya şapşik ya.
Arkadaşlar ya.
Şapşik.
Yapayım evet.
Kaç dakika oldu video?
Şu anda 6 dakika oldu arkadaşlar.
10. dakikada bitirelim.
Selamünaleyküm. Seni de mi öldürdü katil?
Babam yatıyor mu? Baba seni doktora götürelim. Şimdi neyin var? Tansiyonun mu acaba?
Şerif vurdu çak.
He? Şey, tansiyon aletini buraya getirdiniz mi?
Yürüyemiyor.
Şurası mı ağrıyor başın? Arkadan. Tansiyon o zaman. Tansiyon aleti bulsanıza.
Ama kızın bıçağı da iyi yani.
Yo, benimkinden kötü.
Ben aklıma geldi.
Annem İstanbul'dan bıraktı.
Benimkinden kötü.
Onu niye taşımıyorsunuz?
Bu sefer sen yap.
Onun için mi aldık?
Ben bir şey diyeceğim.
Yok. Şey yap.
Şey, komşularda vardı herhalde Ali Osman.
Ben başka birisine takas atsam
O zaman
Bak
olur mu acaba?
Bir
sen renk
tansiyon yüksekse
dakika dur.
seç, ben boyayayım.
sıkıntı. Eğer dedim ya direkt ense ağrıyor, başı ağrıyor,
Ben şöyle boyayacağım.
Sana kim bu bıçağı bir şey verir ki?
tansiyon. Anne!
Hepsini.
Tansiyon aleti bulabilir miyiz?
Pembe bir.
Yok, komşularda sen sanki birinde var diyordun.
Polis God dedi, herkes sana veriyor bir tane. Bir dakika ben yazacağım.
Şu şeyde var, halalarda var.
Tamam, Yakup bilir mi?
Aa şurada telefonu çaldı camdan versin.
Sen bir aç da acil bir versin ölçelim.
Nesin?
Başı ağrıyor, tansiyon.
Sen söyle. Ben söyleyeyim.
Tansiyon yükselmiştir.
Söylemem. Bir dakika.
Şimdi yatıyor daha çok yükseliyor biliyor musun? Aklında olsun, tansiyon şey olunca şey olur.
Aha, aha vallahi kız yanında oldu.
Uyku hale gelir yükselince.
Vurdu Şerif.
Şu arka ağrıyorsa tansiyon büyük,
Vurdu Şerif.
Ben masumdum.
başının arkasından başlıyorsa boyun kökün.
Bir şey diyeceğim. Yaprak bıçağı alayım mı?
Baba kafana göre bak, o iki ilacı bırakma bak.
Ha?
Yaprak bıçağını alayım mı?
Biterse söyle, tanıdık bir eczane bul, al sonra yazdırırsın.
Hayır sakın kazıklanır. Bir dakika dur. Bedava verirse kabul et.
Vay.
Vermedi tamam.
Ayakların
Vermedi mi?
Vermedi.
soğukta içiyorsun az.
Verse güzel olur.
Baba çok içiyorum. Biraz dozunda içsen soğuktu hava.
Hadi Allah aşkına.
Hava da soğuktu.
Nasıl bu ne?
Onu bir şey de arkada kesin tansiyonu yükselmiştir.
Ya sana bir takas attım.
Daha güzelini yapacağım.
2 dakika bak.
Başım ağrıyordu.
Yaparım.
Ya bakıp da ne yapacağım?
Yapacağım.
Bir bakmam lazım.
Hı?
Yakup bilir mi ev acaba?
Hah.
Yok telefon açıyorum dayı getiriver fırçamı.
Yoksa
Ulan sen niye gittin? Gönder çocuğun birisini alsın.
o tansiyon aletinin nereye gidersen gidin yanında
Nasıl bir
Kabul et.
olsun.
insansın ya?
Alo hala ne yapıyorsun?
Eyvallah bıçağını almış.
Günaydın. Hala tansiyon aletin var ya senin.
Şimdi sen bana bir tane ver lütfen.
Şurada camdan dayı veriversin.
Tamam vereceğim.
Ben Fikri'nin tansiyon çıktı da
Ha?
Bir
ölçeceğiz.
Vereceğim bekle.
ölçüp vereceğiz.
Tamam ölçüp vereceğiz.
Şöyle bitsin öyle.
Tansiyon aleti mi sizin?
Şerifim.
Tansiyon.
Enes 2 dakika gelin üstünüzü değiştirme.
Ha onu bir versin dayım şu camdan.
Bir dakika.
Bir dakika.
Şerifim.
Yemin et.
Tamam.
Ben daha göremedim.
Gel seni koruyayım.
Fikri.
Ben masumum.
Tamam.
Neredesin?
Hadi görüşürüz. Fikri şu camı açar mısın?
Buradayım ben.
Ali sen oradan al.
Dayım getirsin.
Sen neredesin?
Biz de giyinelim.
Vurdun mu?
Öldüm ya.
Nasıl öldün?
Katilim. Katilim. Bu ne lan?
Evet arkadaşlar, videonun
Sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sonraki videoda görüşmek üzere.
evet.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye.
Ha?